Uzun süredir kablosuz süpürge arayışı içerisindeydim. Dyson mı alsam farklı bir marka mı diye düşünüyordum. Fakat Amerika'da Dyson'ın çok tercih edilmediğini ve Shark marka cihazların daha çok tercih edildiğini fark ettim. Ben de bu yüzden Shark'ın kablosuz elektrikli süpürgesini aldım, deneyimledim ve deneyimi sizlerle paylaşmak istedim. Belki size yardımcı olur diye. Süpürge oldukça başarılı. üç programı var. Biri turbo mod, biri yavaş mod, diğeri de otomatik mod. Yerdeki tozlara göre kendini ayarlıyor. Çekim gücü çok kaliteli, anti alerjik olduğu için tozları çok iyi topluyor. Koltuk süpürme başlığı da kutunun içinde çıktı. Oldukça başarılı bir başlık bu da. Bir diğer artısı da toz haznesini siz boşaltmıyorsunuz, süpürge kendisi boşaltıyor. Bataryası ile ilgili bir sıkıntı yaşadığınızda kendiniz değiştirebiliyorsunuz. Dyson gibi uzun süreler servise göndermenize gerek kalmıyor. Genel olarak ben çok beğendim. Size de öneriyorum. Tabii takdir sizin. Hoşça kalın.